Evet arkadaşlar, e, bugün yeni bir video daha. E, e, bu da Mehmet. E, Mehmet'in kanalında da hatta bu haritada şey yaptığımız şey, bu haritada Hı hı.
Ender İnci Clutch yapmaya çalışmıştım.
Evet, hatta Mehmet'in kanalı da şu arkadaşlar.
Bugün de su kovası M L G yapacağım.
Emerji yapacağım, yapacakmış şimdi. Mehmet'in de şeyi bu. İşte kanalı. Tamam.
Bekle bir şey yazacağım. Bir dakika.
Tamam yaz. Mehmet bir şey yazacakmış arkadaşlar. Benim envanterimde şey...
Tamam yazdım.
Bana da su kovası verirsin. Mehmet Can Polat'a abone olun lütfen. Evet, doğru demişsin Mehmet. Ee, aferin adamsın.
Bekle bekle bekle.
Evet. Şimdi yumurta.
Bekle.
Şanssızız. Mehmet bura, bunları sen mi yaptın? İkiz kuleler. Neyse. Ee,
Bir şey yazıyor hemen.
ne yazıyor?
Mehmet Can Polat Z üç U ya abone olun lütfen, bu kanalda abone olun yazıyor. Çok değişik.
Aman Allah'ım, kim yazdı acaba?
Acaba kim yazmış? Gel hemen M L G yapacak bir yere gidelim.
Gerçek mi? Dur bekle, kedi yok, boş ver.
Gel beni izle hemen.
Hı hı. Ben de hatta bir tane <laughs> yarım kalbim var.
Tamam ben suyu koyarım, sen de atlarsın. Tabii <laughs> ölmezsem.
Tekrar düşünmeliydim vi-, video e, isimli videomdaki gibi yapma bana bir şey. Evet, evet ilk önce ben yapsam.
Nereye çıkabiliriz ki? Sadece yanımda şu su kovası var. Başka hiçbir şeyim yok. Bir de yemek var. Yüksek olarak nereye çıkabiliriz?
Mehmet, e, ekranıma bir baksana.
<laughs> O balıktan mı yedin ya?
Ver, ver bana Mehmet, ilk önce ben bir yapayım Clay.
Ne yapabiliriz? Nereden atlayacağız?
Şuradan atlayabiliriz. Benim nasıl olsa bir, benim bir canım var, boş ver.
Hı, buralar yüksek değil. Buralar yüksek değil.
Bende blok var mı? Bende iki tane blok var.
Bekle. Buradan bir şeyler. Bunu evde denemeyiniz.
Şunları alır. Bir dakika arkadaşlar, ben bunları kazıp geliyorum. Ee, evet arkadaşlar, kazdım. Biraz da bloğum oldu. Mehmet inşallah verirse şeyini, e, su kovasını. İlk önce ben yapacağım ya da istiyorsa Mehmet yapsın ilk önce. Evet arkadaşlar, ilk önce bir Mehmet'i deneyelim o zaman. Mehmet gel bloku.
Köylüyenin yerine bir şey dikiyoruz. Sonra şuna da eğer bu köylünün sahibi varsa burada altı tane köylü.
Bir dakika arkadaşlar, bende demir vardı herhalde. Ben de su kovası yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, eve gideceğim. Hadi bay bay. Ay, yani şimdi bay bay değil, eve gideceğim işte. Hemen kova... Ah! <laughs> Demirim varsa kova yapıp geleceğim.
Hemen gel.
Evet buldum arkadaşlar.
Eymen otuz iki blok yüksekliğe gideceğiz. Ben de sana blok vereceğim, gel.
Yok bende on üç tane blok var, boş ver.
Ben de bir stack var.
Oha. Ha Nether'a gittiydik değil mi?
Hı hı, al. Yarısı senin.
Nereden buldun diyecektim.
Gel. Tamam.
İ- İlk önce ben seni izleyeceğim. Sonra da sen beni izle.
Doğru, yemeklerimi koymuş.
Evet arkadaşlar yukarı çıkınca ben videoyu başlatacağım.
Gel.
Evet arkadaşlar çıktık. İlk önce Mehmet'i izliyoruz. Mehmet. Mehmet ben seni ittireceğim. Ben seni ittireceğim. Mehmet.
Bismillah.
<laughs> Şimdi Mehmet gel.
Ama suyu koydum. Oha! Suyum geriden yeniden bende. Suyu koymamış mıydım oraya?
Arkadaşlar Mehmet hemen Mehmet yanıma gelsin, öyle başlatacağım.
Suyu
Evet arkadaşlar Mehmet zar zor yanıma geldi ve gece oldu. Şimdi ben aşağı atlıyorum. Vur bana Mehmet. Evet Mehmet ben senin kadar kötü bir clashçı değil.
Tamam, ben atlıyorum.
Neyse tamam koydum suyu.
<laughs> Zombiler var.
Gel atla.
Yo, ben kendime mlg yapıyorum.
Tamam. <laughs> Neyse hadi görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun bir sonraki bölümde.
Bekle bekle bekle. Bekle bekle bekle.
Ne?
Bekle. Arkadaşlar şimdi size bir şey göstereyim.
Ve ters yöne gidiyoruz. Arkanı dön.
Hey bakın şimdi. Size mükemmel bir şey göstereceğim. Böyle yaparsanız mükemmel olur. Ve size hiçbir şey yapamaz.
Neyi yapar?
Bakın böyle kovayla dövmelisiniz bu zombileri.
Zombileri kovayla dövünce ne olacak? Neyse dört dakikalık video oldu. Hadi görüşürüz.